Herkese merhabalar. onuncu günün konsantrasyon çalışması, dış dünyanızın aynı anda kavrayabileceğiniz tüm nesnelerine, bu nesneleri tek bir algılama eylemi sırasında konsantre olmak. Yani algılayabileceğiniz tüm nesneleri bir anda algılamaya kendinizi hazırlarsınız. Bu anlık algılama eyleminin sonucu tüm bu dış nesnelerin farkındalığı olacaktır. Bu alıştırmayı uygulamaya yeni başladığınızda tüm nesneler hakkındaki tüm bilgilerin algılanması ancak kısmen gerçekleştirilebilir. Bu sizi rahatsız etmesin. Çalışmalarınızın nihai hedefi tüm nesnelerin tam farkındalığıdır. Zamanla bu yetenek giderek daha fazla kontrolünüz altına girecek. Çevredeki nesnelerin anlık algısı üzerine bu alıştırmanın ilk aşamasında bile her nesneden çok küçük bilgiler toplayacaksınız. Örneğin belirli bir nesnenin var olduğu bir yerde bulunduğuna dair bir ön seziniz gelişecek. Bir nesne hakkında bilgi almak için temel olarak yalnızca odaklanmak için doğru yeri bulmanız ve göreve uyum sağlamanız gerekir. Daha sonra herhangi bir nesneyi algılayabilecek ve tüm etki seviyelerine erişebileceksiniz. Bu teknik aynı anda çok sayıda nesnenin farkında olmanızı öğretir. Bu uygulama anında büyük miktarda bilgiyi düzenlemenizi sağlar. Bu tekniğin sonuçlarına örnek olarak önünüzde bir bilgisayar olduğunu varsayalım. Dış görünümünüze bir göz atar atmaz bu bilgisayarı nasıl kullanacağınızı ve onun kullanımıyla neler başarabileceğinizi hemen bilirsiniz. Şimdi hazırsak başlayalım.
Her bir eyleminizin, tezahürlerinizin her birini önemli ölçüde artırabileceğini, nicel ve niteliksel olarak artabileceğini görmelisiniz. Siz dünyanın bir tezahürüsünüz. Gördüklerinizi uyumlu hale getirin. Kendinize ve düşüncelerinize iyi bakın. Bulunduğunuz yerde olmalısınız. Olmadığınız yerde olmalısınız. Bir yapımcı ve yaratıcı olduğunuz için her yerde olmalısınız. Uyumunuz sonsuzluğa getirmelidir. Diriliş sonsuzluğun bir öğesidir. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.